Arkadaşlar şimdi Popit'le oynamaktan vakit buldum az bir şey. Şöyle biraz daha oynayayım. Gerçekten çok eğlenceli. Şöyle sizi de sabitleyeyim şöyle. Sabitledim mi? Evet. Sabitledim. Ama yamuk sabitledim. <laughs> Siz yamuk değilsiniz. Siz düzsünüz. Doğru insanlardansınız. Hadi sustum. Bu arada seslerden dolayı özür dilerim. Evet, bitti. Böyle gördüğün gibi Popit. Sesini göstereyim mi? Bu sesi. Bu arada bize misafir geldiği için Elif abla misafirimiz o geldiği için. Ondan. Şimdi arkadaşlar konumuz aslında bu değil. Popit değil yani. Popit ama Elif Melif değil konumuz. Gelelim konumuza. Böyle iki tane ben gittim bakkaldan misket aldım. Birisi gökkuşağı misket. Biraz mavi bir misket. Birisi de yeşil böyle ortasında çizgi olan bir misket. Ve burada da boncukcuk bir şey gibi bir şey var. Şimdi bu iki misketim var. Bunlardan bu arada 30-40 tane olacak. Böyle elim karıştıracağım, böyle bir kutunun içine koyacağım. Karıştıracağım, karıştıracağım, karıştıracağım 30-40 taneye. Hangisi gelirse ona böyle atıp sizin verdiğiniz sayıları söyleyip böyle koyup 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye gidip sayacağız öyle. Şimdi yorumlarda belirtin bu arada hangi sayıları istiyorsanız. Şimdi ben kafama göre sayı yapacağım çünkü yorumum yok, hiçbir şeyim yok. Zaten bunu yeni attığım için öyledir. Şimdi arkadaşlar benim misketim gözüm kapalı bakın. Durumu nasıl göreceğiniz? Neredeler? Bu geldi. Bu misket de burada. Evet, bu misketimiz geldi. Gökkuşağı gibi misket. Sayım söyleyeyim. Atayım öyle söyleyeyim. Sayım vazgeçtim. Evet, sayım buraya geldi. Sayım 13 ya da 14 olsun. 14, 14 tamam. Hadi yapıyoruz. 14, 13, 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu. Aa, 9'da kaybettik. Neyse hadi bakalım. Bir tane daha şansımızı deneyelim. Tutturana kadar deneyeceğim. <laughs> Bakın. Ops. <laughs> Ramale, ramale, dans et ramale. <laughs> İyi, pıtı pıtı pıtı. Bence siz de alın ama biraz pahalı ya. Yani siz de alın. Zaten güzel doğum gününüzü annenize babanıza aldırabilirsiniz. Ellerim çökmüş gibi batıyor diye şeyler gösteriyorum.
Ramale, ramale. Nasıl? Böyle tek tek de yapabilirsiniz. Böyle 3 3 de yapabilirsiniz. Öyle. Şimdi bir tane daha atıyorum. Hops. Dur bundan sonra sayıyı söyleyip öyle atacağım. Hadi bakalım. Sayımı şurada bisküvitimi alayım. Ay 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 ay. Bu arada ben iki deneme hakkı da yapabilirim ama size iki deneme hakkı yok. Bana ver. Şaka şaka. Bana yok, size var. Şaka şaka. <laughs> Hiç kimse. Bir deneme hakkınız var. Şansımız bir denemedir. Hadi deniyorum o zaman. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Tabii ki de yine şaka, yine şaka. Yeter, daha şaka yapmayacağım. Çok kötü şakalarım var. Arkadaşlar şansımız 3 kere. 3 kere üst üste deneyemezsiniz. Ama 3 kere mesela bir videoda bir yorumda diyeceksiniz ki 1. Ama bir yorumda 3 kere bir sayı söyleyemezsiniz. Mesela 3 kere 6, 5, 4 diyemezsiniz. Anlamıştırsınız inşallah. Ne diyorum? Hadi sayımız 15. Atıyor. Ay atamadık. Sayımız 15. Hops. Buraya geldi. Buradan başlamak istiyorum. Zaten kaybettim. Çoktan belli. Bakın burada. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar 15 söylemesem farklı bir sayı söylesem. 34 sayısını söyleyeceğim. Vallahi hesaplamadım. Şöyle. Ops, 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 ops. Zaten bu 36 tane. 34 sayısını söylüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Kazandık arkadaşlar ve 34 çıktı. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. En önemli şey. Like atmasanız olur ama yorumlarınızı bekliyorum gençler. Görüşürüz. Oruçluyum.